Merhaba arkadaşlar. Dairenin çevresi, başlayalım birinci sorudan. Şekilde O merkezli büyük çember, O B B A çaplı özdeş küçük çemberler gösterilmiş. Küçük çemberlerden birinin çevre uzunluğu altı pi olduğuna göre büyük çemberin çevresi kaç santimdir? Hemen küçük çemberde bir merkez belirleyip yarıçapına R'ye R dersem aynı şekilde özdeş olduğu için diğer e, küçük çemberin de yarıçapı R'ye R'dir. Şimdi arkadaşlar çevrenin uzunluğu iki pi R'dir. Yarıçapı R olduğu için o da altı pi'ye eşittir. altı pi ile iki pi sadeleşir ise R'yi üç elde ederiz. Şimdi büyük çemberin yarıçapı dört R'yi bulduk ve dolayısıyla çevresi iki pi çarpı dört R'dir. R gördüğüm yere üç koyarsam iki pi çarpı dört çarpı üçten yirmi dört pi elde edilmelidir. Geçtim ikinci soruma. Şimdi diyor ki O, A, B, C bir kare, O ve B noktaları çember yaylarının merkezidir. Boyalı bölgenin çevre uzunluğu on beş pi olduğuna göre karenin alanını soruyor. Şimdi arkadaşlarım hemen yarıçapa R'ye R der isem burası da doksan derece. Tam açı üç yüz altmış derecedir. üç yüz altmış dereceden doksan dereceyi çıkarttığım zaman geriye iki yüz yetmiş derece, yani bu açı iki yüz yetmiş derecedir. Aynı şekilde bu çember yayım için de geçerli. Burası iki yüz yetmiş derece gelir. Şimdi bizden bu şeklin çevresi. O zaman bir burada yay vardır şeklin çevresinde. Bir de burada yay vardır. Açıları aynı olduğuna göre yay uzunlukları eşittir. Hemen yay uzunluğunu bulalım. iki pi çarpı yarıçapı R'dir. Aradaki açı bölü üç yüz altmış derece. O da arkadaşlar bu yayla aynı olduğu için çarpı iki on beş pi gelmelidir. Sadeleştirir isem doksana böldüm üç, doksana böldüm dört. iki, iki, dörttür gitti. Yani üç pi r eşittir on beş pi'den R'yi beş buluruz. Şimdi bizden istenilen karenin alanı olduğundan dolayı R kareyi istiyor. beşin karesi yirmi beş. Buradan da D şıkkı elde edilir. Geçtim üçüncü soruma. A noktası çeyrek çember yayının, B noktası yarım çemberin merkezidir diyor. Kırmızı renkli yayın uzunluğu dokuz pi olduğuna göre yeşil renkli yayın uzunluğu. Hemen özdeş kare demiş bakın, birim kare dememiş. O yüzden yarıçapı harflendirelim ve R'ye R diyelim. Çeyrek olduğu için doksan derece. Neydi bizim çeyrek çemberin uzunluğu? iki pi, yarıçapımız üç R bölü çeyrek olduğu için bölü dörttür.
Eşittir arkadaşlar dokuz pi ve sadeleştirdiğim zaman iki ile dört sadeleşirse iki, üç ile dokuz sadeleşirse üç, pi'ler de birbirini götürür. üç kere ikiden R'yi altı elde ederiz. Şimdi hemen burası R, burası R, R'ye R'dir. Yarım yeşil şöyle çemberin yarıçapı iki R'dir arkadaşlar. Uzunluğu iki pi çarpı iki R bölü yarım olduğundan dolayı bölü ikidir. Yani iki pi R elde edilmelidir. R gördüğüm yere altı koyarsam iki pi çarpı altıdan da on iki pi buluruz. Şimdi geçtim dördüncü soruma. Aşağıda gösterilen şekil birim karelerden oluşmuştur. Buna göre diyor ki arkadaşlar kırmızı renkli yayların uzunlukları A, mavi renklerin yayları uzunlukları B, A eksi B, yani kırmızıdan maviyi çıkaracağız. Şimdi bakalım en küçük çemberden arkadaşlarım. İlk önce yarım çemberin uzunluğu nasıl bulunur? Yarıçapı R olsun mesela, bölü yarım olduğu için iki, yani pi R elde edilir. Her zaman ne oluyor yani? Pi ile R'yi çarptığım zaman bunların çevresini bulacağım yarım çemberlerin. Şimdi bakalım burada. E, bunun yarıçapı birdir. Pi ile çarparsam demek ki pi'dir arkadaşlar. Şimdi gelelim. E, mavinin şunun yarıçapı bir, iki, üç, dört. Çapı dört ise yarıçapı ikidir. O zaman iki pi elde edilir. Burada yine hep böyle arasında bir santim olduğu için hep birer birer artar. Burası üç pi, burası dört pi, burası da beş pi'dir. Aynı şekilde pi, iki pi, burası üç pi, dört pi, beş pi ve altı pi elde edilmelidir. Şimdi bakalım. İlk önce kırmızıdan neyi çıkaracağım? Mavi. Buradaki kırmızıyı ve maviyi görüyorsunuz. üç pi'den iki pi çıkarsa bakın şu uzunlukta burada pi elde edilir. E yine beş pi'den dört pi çıkartılırsa yine pi elde edilir. Burada dört pi'den üç pi çıkartılırsa pi elde edilir. altı pi'den beş pi çıkarsa yine pi. E burada da kırmızı da pi vardı arkadaşlar. iki pi'den pi çıkarsa burası da pi. Şimdi bu yay uzunluğu kırmızıdan maviyi çıkardık. Kırmızıdan mavi. Burada mavi olmadığı için direkt pi'dir. Kırmızıdan maviyi çıkardık arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pi elde edilmelidir. Veya tek tek kırmızıların ve mavilerin uzunluğunu toplayarak da yapabilirsiniz. Geçtim beşinci soruma. O merkezli çemberde A B on iki kök iki. Buna göre çemberin yarıçapı on iki santim ise A B yayının uzunluğu. Hemen şöyle bir merkezden, e, A ve B'yi birleştirelim. Ve yarıçapımız on iki, on iki. Ne zaman kök iki katı olur? doksan derece özel üçgenden kırk beşe kırk beş olduğu zaman.
Ve dolayısıyla arkadaşlar e, yayın uzunluğunu nasıl buluruz? iki pi çarpı yarıçap aradaki açı bölü üç yüz altmış derecedir. doksan derece bölü üç yüz altmış derece. Ayrıca doksan olduğuna göre çeyrek demektir. Direkt dörde de bölebilirsiniz. Sadeleştirdik. yirmi dört pi'yi dörde böldüğünüz zaman da altı pi elde edilir. Geçtim altıncı soruma. O merkezli çeyrek çemberde B C O C'ye eşit. C D altı kök üç olduğuna göre B D yayı. Yarıçapı B C ve O C'ye arkadaşlar R'ye R der isem yarıçapın uzunluğu da iki R bulmuş oluruz. Hemen O D de yarıçaptır ve iki R'yi yazdım. Şimdi doksanın karşısı iki R ise neyin karşısı R'dir? otuz derece. E burası da üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece gelmesi için altmış derece elde ederiz. Şimdi otuzun karşısı R ise altmışın karşısı R kök üçtür. R kök üç ifadesi altı kök üçe eşittir. Kök üçler sadeleşir ise R'yi de altı elde ederiz. Hemen yazalım şöyle altı, buraya da altı. Şimdi arkadaşlar B D yayı neydi yayın uzunluğu? iki pi şöyle yapalım. Şöyle şu yayın uzunluğu. iki pi çarpı e, yarıçap on ikidir. Aradaki açı bölü üç yüz altmış derecedir. altmış ile üç yüz altmış altı. yirmi dört pi'yi altıya bölersem dört pi elde ederim. Geçtim yedinci soruma. Zehra düz bir teli bükerek telin tamamını kullanarak bir kare. Hemen şöyle karemi çizeyim arkadaşlarım. Tarık ise aynı telin tamamını bükerek çeyrek çember yayı elde ediyor. Yani sadece burası, şurası yok, sadece çeyrek olduğunu göstermek için çizelim. Zehra'nın oluşturduğu karenin alanı otuz altı. E bir kenarına A der isem A kare eşittir otuz altı. A'yı da buradan altı elde ederiz. Ve buradan da yerine koyarsam altı, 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 altı. Topladığım zaman demek ki telin uzunluğu yirmi dört olmalıdır. Telin uzunluğu şeklinde yazalım. Şimdi gelelim arkadaşlarım. Aynı şekilde bu tel ile bu tel aynı olduğu için buranın uzunluğu da yirmi dört olmalı. Yarıçapına R'ye R der isem iki pi çarpı R bölü çeyrek olduğu için dörde bölerim. O da yirmi dörde eşittir. Sadeleştirdim iki. R'yi buradan yalnız bırakır isem kırk sekiz bölü pi elde edilmelidir. Geçtik sekizinci sorumuza. E F yayı ile C B yayının uzunluğu sekiz pi. Çemberin yarıçapı dokuz santim olduğuna göre alfa kaç derecedir? Şimdi uzunluğu bulabilmek için arkadaşlar hemen bir merkez belirleriz. Şöyle belirledik. Ve A açısı alfa ise B C iki alfadır. Merkezden geldiği için burası iki alfadır. Yarıçap da dokuza dokuz idi. Şimdi arkadaşlar aynı açılar E F yayını gören de alfa, C B yayını gören de alfa. Aynı açılar gördüğünden dolayı uzunlukları aynıdır. Dolayısıyla sekiz pi'yi ikiye bölersem her birinin uzunluğu dört pi'ye dört pi gelmelidir. Şimdi birinin uzunluğundan yola çıkalım. iki pi çarpı yarıçapı dokuz. Aradaki açı bölü üç yüz altmış derece. O da size arkadaşlar buradan bulduğumuz dört pi'ye eşittir. iki ile iki pi'yi çarparsam dört pi. Karşıdaki dört pi ile sadeleşir. dokuz alfa eşittir üç yüz altmış dereceden. Alfa da buradan kırk derece elde edilmelidir. Geçtim dokuzuncu soruma. İpler bağlanırken üst tabana eşit aralıklarla dokuz delik, alt tabana da rastgele dokuz delik açılıyor. Dairelerin diyor yarıçapı on iki birim ve iki çarpı A B. Hemen A B'yi üç K, D C'yi iki K. Şöyle yazalım iki K, buraya da üç K deriz. A B yayının uzunluğu kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar üst tabana eşit aralıklarla olduğu için üç yüz altmışı dokuza bölersem, çünkü dokuz tane delik var. Her bir delik arası kırk derecedir. Ve buradan da uzunluğu bulabilmek için şöyle kırk derece deriz. Ve yarıçapı da on iki ve on iki. Neydi? Yarı, e, dairenin arkadaşlarım, pardon çemberin uzunluğu. Oradan da nasıl buluruz? iki pi çarpı on iki aradaki açı bölü üç yüz altmış derece. Ve buradan da iki K'ya eşittir. E bizden istenilen de üç K'dır. K'yı bulup üç ile çarparız. Şimdi iki ile bu iki sadeleşir. kırk derece ile üç yüz altmış derece sadeleşirse dokuz. K da buradan on iki pi bölü dokuz elde edilir. E K'yı burada yerine koyarsam on iki pi bölü dokuz ve sadeleştirdim üç. on ikiyi de üçe böldüğüm zaman dört pi elde edilir. Geçtim onuncu soruma. Şekilde verilen üç özdeş çember A B C noktalarında birbirine teğettir. Çemberlerden birinin yarıçapı on iki santim. Şöyle hemen yazalım on iki. Her biri de şöyle çizmiş olalım. on iki santim. Arkadaşlar ve buradan her biri bir kenarı yirmi dört olan eşkenar üçgen elde ederiz. Bütün kenarlar birbirine eşit olduğu için. Ve bütün şu yay, bu yay ve bu yay açıları aynı açıyı ve yarıçapları aynı olduğu için uzunluklar eşittir şu çizdiğim üç yayın. Bir tane yayına x der isem x eşittir iki pi çarpı yarıçap aradaki açı bölü üç yüz altmış derecedir. Sadeleştirdim altı, yirmi dört pi'yi altıya böler isem oradan da dört pi elde edilir. E bizden istenilen üç x idi. üç ile çarptığım zaman on iki pi bulunur.
Geçtim on birinci soruma. Yukarıdaki sistemde verilen on yedi santim uzunluğundaki A B çubuğu A ucundan merkezi O sabit olan sekiz santim yarıçaplı çembere, B noktasında da pistona bağlıdır. Şimdi gençler, çember döndükçe piston yere paralel olarak ileri geri hareket etmektedir. Çember doksan derece döndürülmüş, piston kaç santim hareket etmiştir? Şimdi A B uzunluğu on yedi santim ise uzunluğu hiçbir zaman değişmez. Burada da on yedi santimdir. Şöyle dik çekersem buraya da x diyeyim. Pisagor uygulayalım. X'in karesi sekizin karesi eşittir on yedinin karesi. X kare eşittir. Burası iki yüz seksen dokuzdur. Artı altmış dört karşı tarafa eksi altmış dört diye geçer. X kare iki yüz yirmi beş karekökünü aldığımız zaman on beş elde ederiz. Ya da kısa yoldan sekiz on yedi özel üçgenden dolayı pat diye on beş diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yarıçapın uzunluğu sekiz. Tamamı on beşti, buraya yedi kalır. E burada A B'nin uzunluğu on yedi idi bakın. Yani çember girişi ile pistonun başlangıcı. Ve dolayısıyla buranın tamamı on yedi ise on yediden yedi çıkardığım zaman on birim yani on santim hareket etmiştir. Geçtim, e, on ikinci soruya. Şimdi diyor ki kırmızı renkle gösterilen A B yay uzunluğu çemberin yarıçap uzunluğuna eşittir. Hemen R'ye R der isem burası da R'dir. E bizden alfa kaç derecedir istiyor. iki pi çarpı R, yani yay uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. Aradaki açı bölü üç yüz altmış derece bize yay uzunluğunu yani R'yi verir. R'leri sadeleştirdim. iki ile üç yüz altmış sadeleşirse yüz seksen. Alfa da buradan yüz seksen bölü pi elde edilir. Geçtim on üçüncü soruma. Yarıçap beş birim olan M noktasında bulunan bu çember saat yönünde yuvarlanarak N noktasına getiriliyor. M N buradan kırk beş pi ve buna göre çember N noktasındayken görüntüsü hangisi olur? Şimdi arkadaşlar iki pi çarpı yarıçapı beşten yani bir tam turu on pi olmalıdır. O zaman kırk beş pi'yi on pi'ye böler isem bölüm dört, kırk pi ve buradan da kalan beş pi olur. Yani dört tane tam devir yapmış. on pi tam devirse beş pi de bir tane de yarım devir yapmıştır. Yarım devir demesi yüz seksen derecedir. E, yüz seksen derece karşılıklı değişmesidir. A ile E değişir arkadaşlar ve buradan da B ile F değişir, G ile C değişir. Şöyle göstermiş olalım. A ile E değiştiğine göre A buradadır. B ile F değiştiğine göre B buradadır. Bakalım A, B zaten aşağıda olan bir tane şık var bakın. O da B şıkkında mevcuttur.
Geçtim son soru, on dördüncü soru. Yarıçapı on beş birim olan O merkezli bir daire gösterilmiştir. Buna göre diyor ki arkadaşlar alfa kaç derecedir? Şimdi yedi tane tur atarak A üstüne gelmiş. iki pi çarpı yarıçapı üç bölü dört yedi tane devir atmış. O zaman A, A üstünün uzunluğunu bulurum. Şöyle yazmış olalım. Ve buradan da sadeleştirir isem yirmi bir pi bölü iki şuradaki A, A üstünün uzunluğu gelir. Şimdi pembeden yola çıkarsak arkadaşlar pembe çemberden yay uzunluğu iki pi, yarıçapım on beş. Aradaki açı bölü üç yüz altmış derece. O da yirmi bir pi bölü ikiye eşittir. Şimdi arkadaşlar sadeleştirme yaparsak iki ile üç yüz altmış sadeleşirse yüz seksen. yüz seksen ile iki sadeleşirse doksan. on beş ile doksan sadeleşirse altı ve zaten pi'ler de birbirini götürür. Alfa eşittir altı çarpı yirmi birden yüz yirmi altı derece elde edilmelidir.